Bana bu adamı getireceksin Zehir.
Senin kadar zor müşteri görmedim ha.
Daha zorlarını görmüşsündür sen.
Cismi tamam. İsmi?
Yok.
Hangi emniyete düşmüş bu keklik zamanında?
Şu aşağıdakine.
O gece oldu değil mi? Bıçağı da bu keklik taktı.
Zehir. Soruları ben soracağım, cevapları sen vereceksin. Aksi halde hayat zorlaşır. Hem taşımak istemeyeceğin yükü ne omzuna alacaksın ne de aklına.
Eyvallah. Sevdirdin be kendini Kemal kardeş. Vallahi bak yoksa öyle samanlıkta iğne aramak falan harcım değil ha.
Ne kadar sürer?
En geç akşama.
Ha. Samanlık küçükmüş. Tahmin ettiğim gibi. Bazılarını suç birleştirir. Bazılarını ceza.
Baba, neden kalktın sen?
Nihan, bak kızım. Galip'le Emir bu çalınan görüntülerle ilgili Kemal'den şüpheleniyorlar. Kemal'in başı dertte Nihan.
Merhaba Emir Bey.
Hayırdır Tarık, bir sıkıntın mı var?
Yok Emir Bey, sizde çalışıyorum yani. Ne sıkıntım olabilir ki? Da bir şey yaptığım da yok zaten.
Önce bir ayağın alışsın. Sonra yaparsın. Sebebi ziyaretine gelirsek?
Ben bunu size geri vereyim Emir Bey.
Niye? Paraya ihtiyacın mı var?
Yok estağfurullah. Ya şimdi sizle çalışmaya başladıktan sonra benim dükkan işi tabii biraz hani yalan oldu. Bu para da boşa çıktı. Ben borçlu kalmayayım size.
Onu cebine geri koy.
Emir Bey lütfen.
Sana ilk dersim, benim lafımı ikiletme.
O parayı sana borç olarak vermiştim. Ama sen kayınpederimin hayatını kurtardın. Beni satmadın. Bu para senin sadakatinin ödülü.
Ama Emir Bey...
Sen hayat standartını değiştirmek için benim yanımdasın değil mi? Yoksa elindeki çekle bir dükkan açar, küçük esnaflığa devam ederdin. Cebinin para görmesine alış. Çünkü elini taşın altına koydukça cebindeki para da katlanacak. Beni anlıyor musun?
Vallahi ne diyeyim Emir Bey, sağ olun. Allah razı olsun. Ama yine de garip geliyor yani böyle boş durmak, hiçbir şey yapmamak filan. Babam bile bir kuruş vermezdi bana.
Çünkü bu hayatta bir tane Emir Kozcuoğlu var. Şanslısın, sen de onun adamı oldun. İşe gelince seninle ilgili planlarım var. Ben de hayır kurumu değilim. Daha derin, daha büyük işlerin olacak zamanı gelince, merak etme.
Kemal'i gün geçtikçe daha büyük tehlikelerin içine atıyorum. Sırtından ittiriyorum resmen.
Bak kızım, Emir Kemal'e ulaşıp da bu görüntüleri sana verdiğini öğrenirse Kemal'in başı ciddi dertte demektir.
Benimle birlikte bu karanlığın içinde kaybolacak o da.
Hayatım, kendini suçlamaktan vazgeç. Yani sonuçta Kemal kendi kararlarının arkasında durabilen bir adam. Ama bu duruma kendi girdi ve çıkması lazım. Kat'i şekilde buna bir son vermeliyiz. O görüntülerden kurtulmak zorundasın ya.
Benim çok daha iyi bir fikrim var baba.